Şu arkadaş arkadaşlar sınıfın en uzun boylu öğrencisiymiş. Bu da en kısa boylu öğrencisiymiş. Bu sınıfa Ahmet, Burcu, Can isminde üç öğrenci geldiğinde en uzun boylu kişi yer değiştirmiş. Yani bunlardan birisi demek ki bu arkadaştan daha uzun olduğu için e, en uzun boylu kişi değişmiş. Ancak kısa boylu kişi değişmemiş. Yani Ahmet de, Burcu da, Can da bundan daha kısa değil. on üç desimetreden on üç demek ne demek? Kök yüz altmış dokuz desimetre demek. Kimsenin boyu gelenlerden hiçbirisinin boyu kök yüz altmış dokuzdan küçük değil. Hangisi olabilir diyor. Bakalım arkadaşlar. Kök yüz altmış dokuzdan büyük olmak zorunda hepsi. Ama yani maksimum sınırı bilmiyoruz. Çünkü on beş desimetrelik şu arkadaşın boyu değişmiş. Artık bu en uzun olmaktan çıkmış. Bunlardan birisi demek ki bundan mutlaka daha uzun. Şimdi biz önce şunu sağlayanlara bakalım. Ee, yüz altmış dokuzdan kısa olan arkadaşımız var mı? Şey, e, önce onlara bakalım. Mesela Denizli'de kök yüz on bir. Kök yüz on bir yüz altmış dokuzdan kısa. Bundan daha kısa öğrenci gelmemiş. Çünkü kısa boylu öğrenci değişmemiş. Onun için ne oldu? Elendi. Eğer böyle olursa en kısa Burcu olur. Mesela e, Adana'ya bakalım. Şey, ne var burada? Can. yüz on, e, kök yüz on yedi desimetre. E, en aşağı yüz altmış dokuz oluyordu. O zaman ne yapmadı? Olmadı. Eğer bu boyları bu şekilde olursa en kısa Can olur. Kısa kısa yer değiştirir. Yani başka artık en kısa Can olur. Evet. E, Bursa'ya bakalım. Şunlar dursun arkadaşlar. E, on iki demek ne demek? Kök yüz kırk dört demek. Eğer böyle öğrenciler gelirse, bu boylarda öğrenciler gelirse en kısa ne oldu arkadaşlar bu sefer de? Can oldu. Evet, bu da elendi arkadaşlar. Ne kaldı geriye? Ceyhan. Buradaki sayılarımızın hepsi kök yüz altmış dokuzdan daha büyüktür arkadaşlar. Onun için Ceyhan diyoruz.